Sıcak bir kış günü. Vakit öğleden sonraydı. Bütün yazı belki de birkaç yazı karada geçirmekten boyalarıyla macunları atmış, aralıkları açılmış bir alamanada 4 kişi rakı içiyorduk. Biri ben, biri Hamza, biri Musa Kaptan, biri de adını hatırlayamıyorum, tuhaf bir adı vardı. En tatlı konuşanı da oydu içimizde. Daha doğrusu konuşmuyordu da sadece gülüyordu. Bir şişe de benden olsun dediğim vakit, "Yo" dedi, "senin paran Üsküdar'da geçmez. Üstelik bugüne bugün sen bizim misafirimizsin." Karşıda pırıl pırıl parlayan Beşiktaş sırtları. O sırtlarda aramızda masmavi bir boğaz parçası vardı. Önceleri suların Şemsi Paşa'ya doğru bir çağlayan gürültüsüyle aktığı duyuluyordu. Üçüncü, beşinci kadehten sonra bir şey duyulmamaya başladı. Yalnız insan gözü şöyle bir kıyıdaki çakıllara, durmadan o çakılları yalayan küçük dalgalara iliştiği vakit bir şeyler duyar gibi oluyordu. Zaman zaman da açıktan bir vapur geçiyor, birdenbire deliren deniz, kıyıdaki felekleri allak bullak ediyordu. Feleklerin üzerine renk renk kayıklar, allı mahavili, sarı perengi deryalar, ceylan-ı bahriler dizilmişti. Bizim Alamana'ya bitişik bir balıkçı dükkanı vardı. Dükkan nasıl Alamana'ya bitişik olur diyeceksiniz. Doğru. Ama benim dükkan dediğim de zaten 4 tane şeker sandığından meydana getirilmiş bir tezgahtı. İçinde bir ocak, ocağın üstünde bir tava, tavada tekerlek tekerlek torikler, sandığın bir kenarında tuz kasesi, zeytinyağı şişesi, turfanda domatesle ince biber, 8-10 tane tabak. İşte hepsi bu kadar. Ocağın başında bir adam habire balık kızartıyordu. Kolunun altına yarım ekmeği kıstıran soluğu burada alıyor, bir kenardan arkalıksız bir hasır iskemle çekiyor, ocak başındaki adama bir torik söylüyor, karnını güzelce doyurduktan sonra çekip gidiyor, yerine başkası geliyordu. Gelip gidenlerin çoğu balıkçı, kayıkçı gibi kimselerdi. Bu portatif dükkan onların lokantasıydı zahir. Lokanta sahibinin bir de yardımcısı vardı. Kambur bir kız. Sonradan bu kızın balıkçının kendi kızı olduğunu öğrendim. Güler yüzlü bir kızdı. Kapalı çarşı zevkine göre alafranga sayılabilecek bir entari giymişti. Gelen müşterilerine kızarmış balıkları veriyor, kalkan müşterilerin tabaklarını topluyor, galiba ara sıra da kirli kapları bir kenara götürüp bulaşık yıkıyordu. Görünürde ondan başka kadın yoktu. O kadar erkeğin arasında o küfürlü, o sırasına göre açık konuşmalar arasında bu kadar tabii kalabilen bir genç kadın bizim gibi insanların çok hoşuna gidiyor.
O tabii hali içinde bir metreyi pek az aşan boyunu, kalkık omuzlarına gömülü duran başını da tabii görmeye başladım. Bir aralık, acaba içkiden midir diye de düşünmedim değil. Gerçi insan sarhoş oldu mu, haliyle sarhoşluğu arasında bir bağ olup olmadığını kestiremez. Ama ben bu kambur kızı gerçekten beğendiğime inanıyordum. Kimi adamlar derler ki, aşk insanı güzelleştirirmiş. Orasını bilmem. Ama iş güzelleştiriyor. Bu sözün doğruluğunu bu kambur kızda elle tutulur bir gerçek halinde buldum. Kim bilir, belki çalışmasaydı bu kız gene güzel olurdu. Dikkat ettim, süzgün bir yüzü, güzel kirpikleri, nemli, şeffaf dudakları vardı. Musa Kaptan bir şeyler anlatıyordu. Kahve fincanlarımızı yeniden rakı doldurup devam etti. Bir gaz gemisiyle Novorossiysk limanına gittikleri zaman nasıl balalayka dinlemiş, Köstence'deki Nikobar'da bir karı nasıl yanağını ısırmış, Casablanca'da fellahlara nasıl Türk tütünü dağıtmıştı. Beşiktaş sırtları pırıl pırıl, aradaki boğaz parçası masmaviydi. Akıntıyı sökeceğim diye yan yan ilerlemeye çalışan ufacık bir şirket vapurunun ardından bir araba vapuru görünüyor, araba vapurunun ardından gürültüsüyle ortalığı birbirine katan bir taka geçiyordu. Feleklerin kenarına bir balıkçı kayığı yanaştı. İçinden biri bizim tarafa doğru "Reis" diye bağırdı. Bizim dördüncü, o hani adını hatırlayamadım, kayıktan yana döndü. "Hop" diye cevap verdi. Sonra tekrar kayıktaki konuştu. "Birkaç tane barbunya var, alıver şunları." Dördüncü kambur kıza döndü. "Ayşe" dedi. "Alıversene şunları Saliha'dan." Adı Ayşe'ymiş demek. Ayşe feleklere basa basa kayığın yanına kadar gitti. Saliha ona bir çavalya uzattı. Ayşe çavalyayı aldı, geri dönüyordu. Feleğin biri yosunlu muymuş neymiş, ayağa kaydı. Diz kapağına kadar suyun içine girdi. Kızcağız elindeki dolu çavalyayı dökmemek için ne yapacağını bilemedi. Ama dökmedi de. "Kız ne oldun?" dediler. "Ayağım kaydı" dedi. Çıktı. Bacağından deniz suyuyla karışık kan akıyordu. Feleğin kenarı sıyırmış olacaktı. Çavalyayı bıraktı, sıyrılan yeri yıkamak için tekrar deniz kenarına gitti. Çavalyenin içindeki balıklar hala oynaşıyorlardı. Barbunyaların arasında çinekoplar, sarı kanatlar da vardı. Dördüncü, "Vay" dedi, "bu balıkları başka yerde bulamazsın. Şu Kız Kulesi var ya, İstanbul balığı orayı geçti mi çekiver kuyruğunu. İstanbul'dan başka yerde balık olmaz. Karadeniz'de hamsi, İzmir'de çupra, Gelibolu'da sardalya, işte o kadar. Balık, balık İstanbul'da, o da Boğaz'da." Sonra Ayşe'nin babasına döndü. "Hadi am, şunları bize diri diri kızartıver."
Balıklar diri diri kızartılmaya başlandı. Sözde balığa döküldü. Tezgahın yanı başında bir hasır iskemlede karnını doyurmaya çalışan bir müşteri söze karıştı. Dedi ki, ne yaparsın, et yiyemiyoruz. Fukaranın eti de balık. Bereket versin balığa. Balık da olmasa şu memlekette vallahi bilmem ama köpekler güler halimize. Hani demek isterim ki ne hükümet var başımızda ne belediye. Dinim hakkı için kendimi düşünmüyorum. Memurlara acıyorum namussuzum. Onların hali bizden daha kötü. Hiç olmazsa ben gördüğüm işi geçineceğim paraya göre satarım. Şeker mi pahalıya çıktı? Balık da pahalıya çıktı. Ekmek mi pahalıya çıktı? Balık da pahalıya çıktı. Kömür mü pahalıya çıktı? Balık da pahalıya çıktı. Oysa ki onlar öyle mi? 200 kağıtla hal yağmur olacağız diye didinmekten imanları gevriyor zavallıların. Kabahat kimde? Baştakilerde elbet. Ne diyeyim? Allah'larından bulsunlar demekten gayrı bir şey gelmiyor ki elimden. Dinleyenlerin hepsi doğru diyeceklerdi. Demelerine kalmadan önledim. Bırakın canım dedim. Bunlar büyük işler. Nemize lazım bizim hükümetin işi? Pekala geçinip gidiyoruz işte. Bu dünyada açlıktan kim ölmüş ki biz öleceğiz. Sonra bahsi değiştirmiş olmak için Musa Kaptan'a sordum. Musa Kaptan dedim. Şu balıkçının kızı ne güzel kız değil mi? Hangisi? Canım şu kambur kız işte. Aa, güzeldir. Sonra birden toparlandı. Ama biz aramızda çalışan kadınlara kötü gözle bakmayız. Canım dedim, kötü gözle bakmayız elbet. Kötü gözle bakan mı var ki? Allah Allah. Sen de amma adamsın ya. Güzel dedim, hepsi o kadar. Ha, güzeldir. Bu kötü göz lafı beni düşündürmeye başladı. Öyle ya, ben bu kambur kızdan hoşlanmışsam, onu sevmişsem, neden ona kötü gözle bakmış olayım? Büsbütün tersine iyi gözle bakmışım ki sevmişim. Sevme sözü de geniş bir söz. İnsan bir yemeği seviyor, bir rengi seviyor, bir kadını seviyor. Hele kadını sevmenin türlü bin çeşidi var. Onu da kendimizi de sadece hayvan olarak gördüğümüz zaman belki kötü gözle bakmış sayılabiliriz. Ama ben Ayşe'yi hiçbir zaman öyle görmedim ki. Üstelik bu fikrinde su götürür tarafları yok mu? En iyisi hayvanlığımız insanlığımızın içinde olmalı. İnsanlığımızla birlikte olmalı. Şurada rakı şişesinin başında saatlerce oturuyoruz. İnsanın bu saatler içinde türlü türlü ihtiyaçları oluyor. Sıkışıyor mesela. Sıkışanlar kalkıp deniz kenarındaki duvar dibine kadar gidiyor. İşlerini rahat rahat gördükten sonra tekrar yerlerine dönüyorlar.
Kambur kız da orada. Bu insanlar insanlıklarıyla hayvanlıklarını iyi bağdaştırmışlar. Kendi sınıflarından hiç kimse bu hali yadırgamıyor. Onların dünyası bu. Kendi dünyalarının içindeler. Bütün rahatsızlıklar insanların kendi dünyalarının dışında kalmalarından geliyor. Biz kendi çevremizdeki kadınların arasında işemek şöyle dursun, bunun lafını bile edemeyiz. Güneş karşı sırtların üzerinde yavaş yavaş alçalıyordu. Denizdeki pırıltılar gittikçe daha fazla kıvılcımlanıyor, adamın gözünü alıyordu. Gökyüzünün mavisi daha bir tatlılaştı. Karşı kıyıda Hayrettin iskelesinin önünde duran mavnalar yavaş yavaş dağılmaya başladılar. Bir şirket vapuru geliyor, bir araba vapuru gidiyor, bir şirep boğazdan aşağı doğru iniyor, bir taka yukarıya doğru çıkıyordu. Her şeyi güzel görüyordum. Sarhoşluktan mı acaba? Kendisine karşı bir yakınlık duyduğumu galiba kızcağız da anladı. Sık sık bana bakıyordu. Bu bakışın başka bakışlara benzemediğini sezecek kadar da macera geçmiş başımdan. Ne düşünüyordu acaba benim için? Eminim ki beni kendinden üstün buluyordu. İhtimal geçinme imkanlarımın kılığımla, kıyafetimle uygun olduğunu sanıyordu. Ah, biz küçük burjuvalar, ne sahte, ne yaldızdan ibaret insanlarız. Her şeyimiz yalan. En küçük yalanı düpedüz yalan söylediğimiz zaman söyleriz. Ya söylemediklerimiz korkunç. Kim bilir, belki de diyordu ki içinden, ben kamburum o değil. Ama ne malum benim de 2 gün sonra bir kazadan iki kolumu yahut iki bacağımı birden kaybetmiş olarak çıkmayacağım. Üstelik ben o zaman hayata bunun kadar da uyamayacağım. Birdenbire aklıma ne geldi biliyor musunuz? Acaba dedim, ben bu kızla evlensem çocuklarımız da kambur mu olur? Fizyolojideki veraset kanunlarını pek bilmiyorum ama olur olur. Olursa ne olur? Ha, ben Ayşe'ye gerçekten tutuldum galiba. Sonunda karşı sırtların ardında güneş battı. Keşke batmasaydı. Ne güzel bir gündü.